Fonksiyonlarda 4 işlem. Bu da çok basit arkadaşlar. Bakın arada artı mı var böyle? İkisi birleştirilmiş, ayrı ayrı düşünüyorsunuz. F2 artı G2. Arada çarpı da olsa bölü de olsa 4 işlemin hangisi olursa olsun böyle ayrı ayrı çözeceğiz soruları. F2 neymiş? 5. G2 de biz bulalım. 3 kere 2 6, 1 daha 7 de buymuş. Topladık 12. İşte böyle basit arkadaşlar. Bakın bu sefer de arada çarpı var. Bunu da yine ayrı ayrı düşüneceğiz. F2 çarpı G2. F2 4 kere 2 8, 1 daha 9. G2 3 kere 2 6, 1 daha 7. 7 kere 9 63. Bölümü var. Yine aynı. Şimdi 3'leri vermiş ama şöyle diyeyim. Bölü F3 bölü G3 diyelim. X yerine 3 yazdım. F3 bölü G3. Burada X yerine 3 yazdım. 6. Şimdi G3'ün 2 olduğunu biliyoruz. Şu 2'ymiş. O zaman 2 kere 6 12. Demek ki F3'ün de ne olması lazım? 12. Burada yine bir toplama sormuşum. Bu sefer fx, gx sayı yok arkadaşlar. Bak şöyle ayırın. Demek ki benden fx artı gx'i istiyor. Peki fx kim? Fx 3x eksi 4. 3x eksi 4 artı gx kim? Gx de 5x eksi 5 eksi 7x. Toplarsam 3x eksi 7x eksi 4x. Eksi 4 ile de 5'ten 1 gelir arkadaşlar ve eksi 4x artı 1. Böyle bir toplama görürseniz de 2'yi tek tek verin. Yani bu şöyle 2f2 artı 5g2. Bakın ayrı ayrı düşünelim. F2 ne? Allah Allah. F2 2 kime gitmiş demek. Bakın 2 kime gitmiş? Eksi 1'e. G2 ne? 2 kime gitmiş? G'de kime gitmiş bu sefer? 4'e. Buradan da eksi 2 artı 20'den ne oldu cevap? 18. Şimdi arkadaşlar gx fonksiyonu. Şimdi bana diyor ki fx ile gx'i toplarsan 6x artı 5 olur. Bak ayrı ayrı düşündük. Peki fx ne? Burası da 2x eksi 1. 2x eksi 1 ile gx'i toplamışız biz. 6x artı 5 olmuş o zaman. Karşıya at 2x'i de eksi 1'i de. Gx 6x 2x gitti 4x. 5 bir de 1 de karşıdan geldi 6. Bakın gx'i bulmuş olduk. Şimdi böyle bir toplama biraz gıcık görünüyor. Şimdi kimle kimi toplayalım? Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Bakın. Birincilere eşit olanları şöyle bir birleştireyim. 2 ile başlayan burada yok. Şöyle. Birinci bileşenleri 0 3'e gitmiş, 0 4'e gitmiş, sıfırlar eşit. 1 2'ye gitmiş, 1 eksi 1'e gitmiş, 1'ler eşit. 3 4'e gitmiş, 3 5'e gitmiş, 3'ler eşit. Şimdi bunları toplarken şöyle f artı g yine aynı tip bir şey olacak. Şimdi sıfıra bakın, sıfıra dokunmuyorsunuz. 0 3'e gitmiş, 0 4'e gitmiş. Birinciyi aynen yazdım. Sadece ikincilere işlem yapıyorsunuz. 3'e 4 topla 7. Artık 0 7'ye gitmiş. 1 2'ye gitmiş. 1 eksi 1'e gitmiş.
1'i yazdık. 1'i aynen yazdık. 2 ile eksi 1'i topladık 1. Artık 1 1'e gitmiş dedik. 3 kaldı. 3 4'e gitmiş. 3 5'e gitmiş. 5 ile 4 topla 9. 3 9'a gitmiş. Ne yaptık? İkincilere işlem yaptık. Birincilere hiç dokunmadık. 0 aynen duruyor. 1 aynen duruyor. 3 aynen duruyor. Şu ikisi ne olacak derseniz, bakın 2 ile başlayan yok ya da 4 ile başlayan da karşı tarafta yok. Bunlarla bir işiniz yok. Bu arada çarpma olsaydı 3 kere 4 0 12'ye gitmiş diyecektik mesela. Yani çıkarma olsa eksi 1'e gitmiş gibi. Sadece ikincilere işlem yaparak hallediyoruz buraları.